Mazbut, mütevazı, küçük bir köyde gelmişim dünyaya, kerpiç bir evde. Babam Küçük Ziya, anam Hayriye. İşte geldi, geçti, bir ömür böyle. Şükürler olsun Allah'ıma, var etti beni. Sevdiğime, sevenlerime yar etti beni. Cumhuriyet sayesinde hür etti beni. İşte geldi, geçti. Bir ömür böyle. Mütevazi bir yuvaydı ama güzeldi. Gençliğimi yaşadım, bana özeldi. Belki dağda kar idi, kırda gazeldi. İşte geldi, geçti. Bir ömür böyle. Yedi kardeş idik biz, büyükleri ben. Ruhlarımız aynı bizim, ayrılan beden. Kırmadık birbirimize, ne dün ne bugün. İşte geldi, geçti. Bir ömür böyle. Hem varlığı yaşadık, hem de yokluğu. Hem azlığı gördük, hem de çokluğu. Ama bizimleydi hep gönül paklığı. İşte geldi, geçti. Bir ömür böyle. Hayat yaşandıkça sürprizle dolu. Seçebilmiş isem ben doğru yolu, Yaradan yüce Mevla'dır, ben ise kulu. İşte geldi, geçti. Bir ömür böyle. Hakka şükretmeyi ben tattım orada. Güzel anılar bırakıp geldim geride. Bir ve hür olmanın aşısı işte sevgide. İşte geldi, geçti. Bir ömür böyle. Güzelliklerle süslediysem ben onu, koymuş ise dostlarım gönlüne beni, aldım sayarım o vakit ben hediyemi. İşte geldi, geçti. Bir ömrüm böyle.
Bunca güzel anılar sığmaz deftere. Geri gelmezdi o yıllar, gitti bir kere. Dönüp de baksa mıydım mazilerime? İşte geldi, geçti bir ömür böyle. Bazen çoban oldum, koyunla gezdim. Bazen şair oldum, şiirler yazdım. Bazen deryalarda, deryada yüzdüm. İşte geldi, gidiyor ya bir ömür böyle. Asillik ve asaletlik vardı soyumda. Sevgiyi besledim her dem huyumda. Büyük vebal vardı çünkü boynumda. İşte geldi, geçti bir ömür böyle. Gençliğim, gençliğim geldi, geçti bir hayal gibi. Sanki yazdıklarımı onlar duyarlar gibi. Beni hülyalara daldıran anılar gibi. İşte geldi, geçti bir ömür böyle. Mazilerimi yazsaydım sığmaz satıra. Onlar anılarımdan kalan bana hatıra. Hangi güç var onları bana geri getire? İşte geldi, geçti bir ömür böyle. Ömür bir yolcudur, gider evren içinde. Güzel hediyelerim var, gider göçümde. Mevla iman gücü versin son nefesimde. İşte, işte uzun bir yolculuktu, bir ömür böyle. İşte uzun bir yolculuktu, bir ömür böyle. Bir ömür böyle. Şiir Aydın Kılıçarslan, Yorum Semra Güvenç.